Fair Adası, Shetland Adalarından otuz sekiz kilometre uzaklıkta yer alır ve Britanya Adaları'nın en uzak yerleşim bölgesidir. yedi yüz altmış sekiz hektarlık yüz ölçümü onu insanların isteyerek yerleşeceği bir yer olmasını engelliyor. Buna rağmen adada ilk yerleşim Yeni Taş Devri'nde gerçekleşmiş ve o zamandan beri de yerleşim devam etmektedir. Körfez akıntısı kışın sıcaklığın beş santigrat derecenin altına düşmesini ve yazın ortalama yirmi derece olmasını sağlamaktadır. Bugün adada çoğunlukla tarımla uğraşan seksen yerleşimci bulunmaktadır. Eski Vikingler buraya Koyun Adası derlerdi. Şimdiki adı olan Fair Isle, son derece sakin ve huzurlu bir ada olmasından kaynaklanmaktadır. İskoç tarihçiler ve ekolojistler için önemli bir yerdir. Bu nedenle ada sakinlerine arazi kiralayan ve böylece çevreyi koruyan bir hayır kurumu olan National Trust of Scotland'ın koruması altındadır. Kalma izni olan herkes izolasyonla ve gece gündüz kıyı şeridine saldıran dizginlenemeyen denizle başa çıkmak zorundadır. Kalanlarsa doğa tarafından cömertçe ödüllendiriliyor. Hem gökyüzünde hem de birçok koyda muhteşem bir manzara gözler önüne seriliyor. Çevredeki sular burada yaşayan farklı türdeki hayvanlar açısından Avrupa'nın en zenginleri arasındadır. Nadir bulunan Atlantik gri foku da dahil beşi fok olmak üzere yirmi bir farklı deniz memeli türü bulunmaktadır. Fair Isle fok aileleri için bir cennettir. Etrafındaki el değmemiş deniz bol miktarda yem ve güvenlik sağlamaktadır. Fokların dikkat etmesi gereken tek şey dalga kıranlar ve katil balinalardır. Foklar sinsiliklerini sevimlilikle maskeleseler de bir katil balina saldırdığında bunun bir faydası olmayacaktır. Önemli olan çevik olmaları. İnanılmaz manevraları onları bu korkulan yırtıcılardan oluşan bir sürünün saldırısından kurtarabilir. Deniz biyologları her yıl onlarca yeni doğan saydıklarından fokların burada geliştiğine ikna olmuş durumdalar. Güney Feneri bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İskoçya'daki son elektrikli deniz feneriydi. Bu da medeniyetin sadece birkaç saatlik uçuş mesafesinde olmasına rağmen gürültüsünün Fair Isle'a önemli bir gecikmeyle ulaştığı anlamına geliyor. Koyun yetiştiriciliği ada sakinlerinin çoğu için en önemli ticaret olmuştur. Ve halen de öyledir. Koyunlar her zaman hayatta kalmak için bir araç ve bir gelir kaynağı olmuştur. Yünleri en iyi kalite olarak kabul edilir ve tipik yerel desenli kazak örmek bir gelenek meselesidir. Neredeyse yerel koyun eti kadar iyi bilinmektedir. Fair Isle'ın mükemmel yünü ve lezzetli koyun etinin gizemi kolayca çözülebilir. Koyunlar burada son derece iyi beslendiğinden çiftçiler çeşitli ırkları deneyebilmektedir. Örneğin Shetland, Texel ve Cheviot koyunlarının bir melezi burada kendini evinde hissediyor.
Çiftçiler ayrıca koyunlara o özel kıvılcımı vermek için genellikle Güney Afrikalı koçlar besliyorlar. Bir zamanlar Fair Isle'da o kadar çok koyun varmış ki otlaklar yetersiz kalmış. yirminci yüzyılın ortalarında çiftçiler mevcut her bir çimenlik alanı kullanmak zorunda kalmışlar. Her yaz koyun sürülerine ulaşılması zor koyun kayasına dengesiz tekneler ve halatlar kullanarak taşırlardı. Buna değerdi. Fair Isle'da fauna, denizde, karada ve havada kendini gösterir. Ada uygun konumu nedeniyle her yıl binlerce göçmen kuş için bir dinlenme istasyonu haline gelmektedir. Bu nedenle Fair Isle kuş gözlemcileri için mükemmel bir yerdir. Kuş gözlemciliğinin popülerliği, adayı bin dokuz yüz kırk sekiz yılında üç bin beş yüz sterline satın alan ve burada bir kuş gözlemevi kuran George Watterson'ın çalışmalarının doğrudan bir sonucudur. Böylece göçmen kuşların davranışlarının bilimsel olarak faydalı gözlemini ada sakinlerinin geleceğini güvence altına almakla birleştirdi. Ada İkinci Dünya Savaşı'nda büyük bir yıkıma uğradı ve Watterson'ın istasyonu olmasaydı Fair Isle çoktan unutulmuş olabilirdi. Martılar ve karabataklar Fair Isle'ın daimi sakinleri arasındadır. Kışın güvercinler, çaylaklar, altın gözler, ağaç kakanlar ve glaucus martıları da vardır. Kayalıkların yüksekliğinden onların maskaralıklarını izlemek o kadar dokunaklıdır ki insan neredeyse her kanat hareketini ve her rüzgar esintisini algılar. Burası devasa martı ve diğer kuş türlerinin geldiği yaz aylarında ana göç mevsiminin başlamasıyla gerçek bir kuş gözlemcisi cenneti haline gelir. George Watterson ada için eşi benzeri görülmemiş bir şey yaptı ve izinde gidenler onun mirasını yerine getirmek için çabalıyor. Kuş gözlemevi çalışanları kuşların yakalanması ve izlenmesi için özenle seçilmiş noktalara ağlar kuruyor. Derek Shaw her gün tüm ağları kontrol ediyor ve yakalanan kuşları dikkatle halkalıyor.
Çalışmalarıyla sadece göçmen kuşların rotaları hakkındaki boşlukları bilimsel gerçeklerle doldurmakla kalmıyor, aynı zamanda Fair Isle'a endemik olan Fair Isle Wren'in sayılarını da izliyor. Derek'in düzenli bir işi var ama aynı zamanda ornitoloji istasyonunun bakımından da sorumlu. İstasyonun inşası Fair Isle kuşlarının dünyanın geri kalanı için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yapı, Büyük Britanya, Avrupa Birliği ve farklı bağışlarla yardım eden tüm Avrupa ülkelerinin insanları tarafından ortaklaşa finanse edildi. Derek'in her yaz adada rehberlik ettiği en yaygın ziyaretçiler Avrupalılar. İstasyon henüz tamamlanmadı. Bina tamamlandığında kuşların dünyasını gözlemleyebileceğiniz eşsiz bir otel haline gelecek. Derek'in binayı başarıyla tamamlaması, kuşları da Orkney'lere bir göz atarken konserlerine devam etmeleri için yalnız bırakalım.